Bu sahada yayılış alanı büyüklüğüne göre maki, step ve bozkır denilen kuru çayırlar, orman, sucul alanlar, kaya ve kayalık alanlar, sulak alan, nemli çayır ve bataklıklar, dağ döküntü veya molozları, su kenarı ve galeri ormanları ile kar yaması ve dolinler ile mevsimsel sulak alan ve çayırlar olmak üzere çeşitli vejetasyon formasyonları görülmektedir. Yöredeki kayaçlar, traverten endüstriyel tanımı içinde değerlendirilen Miyosen Neojen yaşlı genç kireç taşlarıdır. Boşluklu ve gözenekli bir yapı sunarlar. Dokusal olarak bej karakterli mermerler ile benzerlik gösterirler. Bilimsel tanım içinde değerlendirilen travertenlere göre daha sert ve dayanımlıdırlar. Açıktan koyuya doğru renk değişimlerinin gözlendiği yörede hemen her renkte malzeme üretimi yapılmaktadır. Bölge jeolojisi çeşitlilik gösterir. Mesozoik, Tersiyer komprehansif seri ile kuzeyinde ve doğusunda Mesozoik ofiyolitleri ve Mesozoik Tersiyer komprehansif seri yer alır. Miyosen denizel ayrılmamış seriler içindedir. Batı Toros kuşağı Miyosen mercan resifleri kapsamında yörede üç farklı Miyosen mercan resif bölgesi bulunmaktadır. Bazı lokalitelerde dağın eteğinden üst kesimlere kadar çıkabilir. Habitatça birbirine benzeyen bu serpantin kayalık alanlarda nadir bitkiler bulunmaktadır. Saha dağlarında floristik zenginlik yanında Söğütlü Yaylası anıt ağaç potansiyeli bakımından da zengindir. Ovacık sahasında doğa keşif yürüyüşü yaparken tesadüfen bulduğumuz küçük ama çok muhteşem güzellikteki bu saklı doğa köşesini kayda aldık. Ancak bu küçük şelalenin birkaç özelliğine de doğa oluşumlarını doğru okuma becerimiz nedeniyle kolayca öğrenebildik.
Doğa ana burada öyle bir eser yaratmış ki insan bakmaya doyamıyor. Su o kadar berrak ve temiz ki içmeye doyulmuyor. İçine girildiğinde yüksek saflıktaki oksijen ile soluduğumuzda tüm yorgunluk anında yok oluyor. Suyun temizliğini hiçbir zaman kirli ortamda asla yetişemeyen mikro eğreltiler ve yosunların varlığından anlıyoruz. Yukarıdan düşen sular, dipte oluşan berrak su kazanındaki suya çarptığı andan itibaren oluşan doğal ses efekti, ruhsal hastalıkları kesinlikle tedavi etmeye birebirdir. Dolayısıyla beden aktivitelerinde çok olumlu etkileri olacaktır. Floristik zenginlik, endemizm ve ekosistemin devamlılığı açısından korumada öncelikli on sekiz alan bulunmaktadır. Bunlardan üç veya alanının milli park olması bu sahanın korunması bağlamında çok önemlidir. İl sınırları içerisinde yetişen yaklaşık olarak dört yüz elli endemik olmak üzere bin iki yüz elli iletim demetli bitki taksonu bulunmaktadır. En çok cins, tür ve tür altı takson ile endemik içerir. Sahadaki maki vejetasyonu genellikle asıl Akdeniz biyoiklim katında hakim olarak bulunmaktadır. Maki vejetasyonunu oluşturan hakim tür pırnal, kermes meşesi, kızılçalı, çalıdır. Karamuk, katran ardıcı türlerinden oluşan çalı topluluğu ağırlıklı alpinik yastık formundaki bitki topluluklarından oluşur.
Vejetasyonda genel olarak baskın taksonlar il geneli dikkate alınarak önem sırasına göre şöyledir. Kermes meşesi olup aralarında boz ardıç ve boylu ardıç, diken ardıcı, kokulu ardıç ve kadın tuzluğu olan karamuk, dağ muşmulası, yabani badem, akça kesme, çılbırtı ve sarı çıbık, tesbih çalısı, yasemin, süpürge çalısı, karaçalı, alıç, ahlat ve taş armudu, kuşburnu, üvez var. Koca ağaç, erguvan, laden, karahan, sakız gibi gruplardan da oluşmaktadır. Sahadaki step ve bozkırlar, kuru çayırlar, susuz tarımın yapıldığı araziler, maki çalılıkları arasındaki büyük açıklıklar, ardıç, meşe ormanlarının açıklıkları, alpinik kuşak bitkileri bu vejetasyon tipini oluşturmaktadır. Bazı bölgelerde ekinliğe dönüşmüş bu örtüde tür çeşitliliği azalsa da bazı bölgelerde ise tam bir kayba uğramayıp çeşitlilik korunmuştur. Step vejetasyonunun önemli bir kısmı dikenli yastık formasyonu şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Dikenli yastık formasyonu bölgede bitki sosyolojisi sınıfı ile temsil edilmektedir. Bu formasyona ismini veren ve alanda da vejetasyonda oldukça hakim görünen en önemli cinslerdir. Yine serpantin kayaç yapısına sahip alanlarda da yayılış gösteren steplerde önemli bitkiler yer almaktadır. Step vejetasyonu makiden sonra ilin en yaygın vejetasyon formasyonudur. Stepte görülen başlıca ağaç, ağaççık türleri alıç, diken ardıcı, badem, ahlat, taş armudu ve kuşburnu ise deve dikeni, sütleğen, sığır kuyrukları, geven, boğa dikeni, deve çökerten, hindiba, ruderel taksonlardır. Sahada kaya ve kayalık alanlar çeşitliliği ağırlıklı olarak kireç taşı, mermer, konglomera ve serpantindir. Nadiren volkanik arazi görülür. Ardıç ormanları kireç taşı ve mermer yataklarında, makilerde mermer konglomera yataklarında, fosiller konglomera yapılı dere yataklarında görülür.
Bitki örtüsü ve florası fakir olmakla beraber endemikler nispeten çoktur. Topografik yapı pek çok endemik bitkinin yaşamasına mikroklima oluşturmuştur. Sahada bulunan kayalık ve step alanlar floristik zenginliğin ve endemiklerin bol bulunduğu bir alandır. Bazı yerlerde serpantin kayalıklarda bu vejetasyon tipine dahil edilebilir. Çünkü çoğu yerde serpantin kayalıklar yüzeye çıkmış bitki örtüsü fakirdir. Alan koruma ve izleme planları son zamanlarda gündeme gelen bir uygulamadır. Bir alanın yasal koruma statüsü ne olursa olsun denetleme yetersizse korunduğundan bahsedilemez. Bugün ülkemizde pek çok korunan alanda hayvan sürülerinin dolaştığı, kaçak kesimin yapıldığı, tarla veya başka bir şekle çevrilerek yapısının bozulduğu bilinmektedir.